Grup Yorum TV'den merhaba.
Grup Yorum TV'den merhaba. Ben Eylem.
Ben İhsan.
Yoksul halkların en büyük özlemi olan sınıfsız sömürüsüz bir ülke ve bir dünya mücadelesini sanat cephesinde sürdürüyoruz.
Yüzyıllar boyunca halkın hayatının ve mücadelesinin sesi soluğu olmuş ozanların geleneğinden beslenerek yürüyoruz.
Ozanlarımız ki yalnızca halkın yaşadıklarının tanığı değil, halktan gelen acılarının nedenlerini anlatıp aydınlatan, isyanlarına yön veren öncü ve önderdiler.
Kazak Abdallar, Nesimiler, Dadallar, Pir Sultanlar, Serdarilerden Mahsunilere, Ruhi Su'lara dek her birinden öğrenerek zulüm düzenine karşı dişe diş süren mücadelemizin sanatını daha güçlü yapmaya devam edeceğiz.
Yorum TV'de Ozanlarımız Ustalarımız adlı programımızın ilkinde sesimize, müziğimize, devrimci sanatımıza yol gösteren ustamız Ruhi Su'yu kısaca anlatmaya çalışacağız.
1912'de Van'dan başlayarak Adana, Konya, Ankara, İstanbul'a kadar uzanan bir yoldan geçer Ruhi Su'nun yaşamı. Birinci Emperyalist Paylaşım Savaşı ve Kurtuluş Savaşları'nın öksüz çocuklarından biri olan Ruhi Su'nun adı Mehmet'tir. Sokakta bulunup Adana'da yoksul bir ailenin yanına verilir Mehmet. Bir komşularının gayretiyle okusun diye öksüzler yurduna gönderilir.
Sesi güzeldi Mehmet'in. Okulda marşlar, türküler öğretilir ve törenlerde söyletilir Mehmet'e. Müzik okumak ister ama askeri okula gönderilir. Mehmet askeri okuldan çıkıp müzik okumanın yollarını arar. Doktoru ikna eder ve raporla ayrılır okuldan. Ankara'ya müzik okuluna binbir zorluğu aşarak kaydını yaptırır.
Bir yandan yeni açılan operada görev verilir. Burada ünlü Alman hocalardan dersler alarak kendini geliştirir. Radyoda 2 yıl boyunca hiç kopmadığı halk türkülerinden seçme programlar yapar. Bir programda "Serdari halımız böyle ne olacak? Kısa çöp uzundan hakkını alacak" türküsü sonrası halkı sınıflara ayırmak ve komünizm propagandası yapmak iddiasıyla işine son verilir.
Türkülerin sadece eğlenme amaçlı olmadığını, halkın ekmekten aşka kadar tüm hayatını ifade ettiğini anlatmaya devam eder.
Resmi ideolojinin kalıplarıyla yok sayılan Anadolu kültürünün en güzel türkülerini yeniden açığa çıkarır. Yunus'tan Alevi deyişlerine, Köroğlu'ndan Zeybeklerin isyanına sazıyla ses verir.
Bütün bu yıllar içinde devrimci, ilerici birçok insanla tanışır. O zamanın tüm sosyalistleri için tek adres Türkiye Komünist Partisi'dir. Nazım Hikmetler'in, Ahmet Arifler'in, Enver Gökçeler'in ve daha birçok ozanın, yazarın da örgütüdür TKP.
İkinci Paylaşım Savaşı sonrası yıllar, ABD emperyalizminin dünyaya yayıldığı ve ülkemizi de yeni sömürgecilik ilişkileriyle kuşatmaya başladığı yıllardır. Ve sosyalizme dair her şeye karşı savaş başlatılmıştır.
Ruhi Su ustamız da sosyalisttir ve örgütlü mücadelenin içindedir. Evinin kapısı ve eşi Sıdıka Hanım'ın sofrası, bağımsız, sömürünün olmadığı, halkın düzeni olan sosyalizmi benimseyen gençlere, ozanlara, aydın sanatçılara, işçilere açık bir okuldur. 1951 tutuklamalarından o da payını alır. Sansaryan Han'ın işkenceli sorgularından o da geçer. 5 yıl hapis ve 20 ay sürgün cezası alır.
Tutuklanarak Ankara'ya gönderilir. Oradan Adana'ya sürgün sevk kararı verilir. Tutsakların hepsi zincirlerle birbirlerine bağlanarak otobüse bindirilir. Bileklerindeki zincirler öyle sıkılmıştır ki parmak uçlarından kan fışkıracakmış gibidir. Anadolu'nun bozkırının orta yerinde Hasan Dağı pırıl pırıl yükselir. İçindeki isyanı, adalet duygusunu şöyle haykırır Hasan Dağı'na.
Hasan Dağı, Hasan Dağı, eyleyin, eğil bir bak. Sıkıyor zincir bileği, jandarmada din iman yok. Sıkıyor zincir bileği, jandarmada din iman yok.
Gidiyor kalktı göçümüz, gülmez ağlamaz içimiz. İnsan olmaktı suçumuz Hasan Dağı, insan olmak.
Ruhi Su 1940'lardan itibaren devrimci türkülere öncülük yaptı. Hücrelere, baskıya rağmen o gür sesiyle yasaklı türküleri gümbür gümbür seslendirdi. Batı müziğinin olanaklarıyla türkülerimizi birleştirerek müziğimize yeni kapılar açtı.
Ülkemizin kentli okumuş aydınlarının, demokratlarının çoğu halk kültürüne küçümseyerek yaklaşırlarken Dadaloğlu'nu, Köroğlu'nu, Pir Sultan Abdal'ı, halkın umudu Efe'leri Ruhi Su'nun sesinden öğrenmiştir.
12 Eylül 1980 askeri faşist cuntası, devrimci demokrat yüz binlerce insanı işkencelerden geçirip tutsak ettiğinde, geçmişte solcu, sosyalist olduğunu söyleyen birçok aydın sanatçı suskunluğa gömülmüşlerdir. TAYAD'da ailelerin hapishaneler direnişine destek için başlattığı imza kampanyasına imza atmaktan çekinirler. Ruhi Su ise aileleri büyük bir saygıyla kabul eder. Sonra koca gövdesiyle diz çöker ve bu böyle imzalanır diyerek imzasını atar.
İlerleyen yaşlarında kansere yakalanmıştır. Tedavisi için yurt dışında olanaklar vardır. Pasaport başvurusu yapılır. Ancak halk düşmanı faşizm yıllarca geciktirir ve 20 Eylül 1985'te yaşamını yitirdikten sonra pasaportu verilir. Bu da mücadelemize sorulacak hesap olarak yazılmıştır.
Ruhi Su ustamızı kısaca anlatmaya çalıştığımız programımızı onun devrim inancını anlatan sözleriyle kapatalım. Akşam öten kuştan kork, sabah sonundan uyanmaktan kork, dostluktan, türkülerden kork. Bir düzen türkülerden korkmaya başladı mı artık o düzen kimse ayakta tutamaz.
Nesimi'nin derisi yüzülmüş, Pir Sultan Abdal asılmış, fakat bütün asmalara, kesmelere rağmen ne o düzen kalmış ne de o debdebeli sultanlardan kimse kalmış.
Ruhi Su ustamızı saygıyla anıyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.